Öncelikle herkese iyi akşamlar. Gerçekten benim için pek iyi bir akşam olduğu söylenemez. Beşiktaş Konyaspor maçıyla alakalı konuşacağım bugün. doksan dakika boyunca futbol oynadığımız, rakibin kırmızısının çıkmadığı bir maç. Yani elimizden geleni yaptığımız maçta şerefsiz Mete Kalkavan'ın rakibin net kırmızısını vermediği bir maçta bir sıfır yeniliyoruz. Şimdi diyeceksiniz işte ağlıyorsun falan filan. Mete Kalkavan bak, burada sana sesleniyorum Mete Kalkavan. Sen bugün Konyaspor'a puan almak için elinden geleni yaptın. Konyaspor oyuncuların yapmadığı şeyi yaptın bugün Mete Kalkavan. Sana yazıklar olsun diyorum. Pjanic'e bugün yapılan follere sahada göz yumdun. Onu geçtim. Bugün defalarca oyuncularımıza foul yapıldı. Yani acıda kıvran, acıdan kıvrandı oyuncularımız yerde. Ama hiçbirine sesini çıkarmadın. Görmezden geldin. Bu maçta puanı Konyaspor almadı Mete Kalkavan. Sen aldın. Eyyamcı Mete Kalkavan. Şerefsiz Mete Kalkavan. Sana yani ne desem az kalır Mete Kalkavan bak. Yani abi sen oyuna bak. Maç boyunca kaleye bir sürü şut çekmişsin. Rakibe top göstermemişsin. Bak şimdi şöyle geleceğim. Sadece hakemin şeyi yok. doksanıncı dakikada o Vida'nın yaptığı hata, topa dokunsan zaten adam atağa gelemeyecek abi, gelemeyecek. Orada sen topa dokunamıyorsun ve golü yiyoruz. Yani sizin düşünceleriniz ne bu durumla alakalı? Sizden de yorumları bekliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.